Bu kısa sunumla biraz vaktinizi alacağım. Öncelikle dünya sıvı çelik üretiminden başlamak istiyorum. Bu genelde tabii burada bulunan katılımcıların tamamının bildiğini düşündüğüm bir bilgi ama hatırlamak için sadece son 20-21 yıllık süreç içerisinde nereden nereye geldiğimizi bu slide üzerinde tekrar görebiliyoruz. Yaklaşık 800 milyon ton civarından 1,5 milyar tonun üzerine çıkmış vaziyetteyiz 21 yıllık süreç içerisinde. Bunun tabii en önemli, en ciddi artışı gördüğümüz bölüm 2001 yılından sonraki bölüm. Dünyada çok ciddi hızla büyümenin gerçekleştiği, özellikle Asya ve Uzak Doğu'da bu büyümenin tetiklendiğini hepimiz biliyoruz. Çelik tüketiminin de çok ciddi bir şekilde bu taraftan, o taraftan, Asya Uzak Doğu tarafından gelen taleple hızla büyüdüğünü ama sadece bununla da kalmadığını yine hepimiz biliyoruz. Bu son 10 yıllık dönem içerisinde hızlı artışı görürken sadece 2008 yılının ortasında yaşadığımız global kriz sonrasında kapasite kullanım oranlarının hızla düşmesiyle bir gerileme yaşadık. Fakat onun arkasından 2009 yılından sonra tekrar son 2 yıldır yine önemli bir büyümeyi hep birlikte gördük. Burada tabii dünya sıvı çelik üretiminin içerisinde Asya ve Uzak Doğu'daki talep artışının, tüketim artışının etkisinden ve buna bağlı olarak da oralarda yapılan yatırımlarla üretimin hızla artmasından söz etmiştim. Burada Çin'in etkisini yadsımak mümkün değil. Bu slaydımızda Çin'in dünyadaki sıvı çelik üretimine nasıl etki ettiğini görebiliyoruz. Dünya üretimi 1990 yılında 770 milyon ton civarındaydı kabaca. Az önce 800 demiştim. Birazcık daha spesifik olmak için şey yapıyorum. 770 milyon ton civarındaydı. 2000 yılında 847 milyon tona ulaştı. Çin'in üretimi ise 1990 yılında 66 milyon ton iken 2000 yılında aslında iki katına çıkarak, yani iki katı büyüme göstererek neredeyse 127 milyon tona ulaşmıştı. 2000 yılından sonra ise sonraki 7 yıllık süreçte dünya üretimi 1 milyar 350 milyon tona ulaştı. Tabii arkasından 2008'de kriz yaşandı, 2009'da kapasite oranları düştü, Çin dışında diyelim. Kapasite kullanım oranları ciddi şekilde düştü ve dünya üretiminde bir gerileme oldu. Ama 2010 yılından itibaren yeniden hızlı bir artış görmeye başladık. 2010 yılında 1 milyar 400 milyon tonu geçti, 1 milyar 413 milyon tona ulaştı. 2011 yılında da 1,5 milyar tonun üstüne çıktı. 1 milyar 527 milyon tonluk bir sıvı çelik üretimi gerçekleşmiş oldu.
Çin'in ise üretimi 2000 yılında ulaştığı 127 milyon tondan 2011 yılında 695,5 milyon tona, yani neredeyse 700 milyon tona ulaştı. Bu tabii yani kesin rakam değil, tahmini bir rakam ama 3 milyon aşağı 5 milyon yukarı Çin için bir şey değiştirmez. Bu son 10 yıl içerisinde 5,5 kat artış demektir. Artık yüzdelere vurmanın bir gereği yok herhalde. Hepimizin bildiği bir gerçeğin tekrar altını çizmiş oluyorum böylece. Çin'in dünya sıvı çelik üretimindeki payına bakacak olursak 1990 yılında %9 iken iki katı artışla 2000 yılında %15'e, 2009'da ise tabii ki dünyanın geri kalanında Çin dışında kapasite kullanım oranları düşerken onlar da düşmeyip artış devam ettiği için %47'ye ulaşmıştı. Daha sonra 2010'da %44'e geriledi. 2011'de ise %46 olarak gerçekleşti. Bu arada Çin'deki bu hızlı büyümeden bahsederken Türkiye'nin sıvı çelik üretiminin, demir çelik sektörünün büyümesini de göz ardı etmek mümkün değil. 1990 yılında sadece 9,5 milyon tonluk bir sıvı çelik üretimi gerçekleştirirken daha sonraki 10 yıl içerisinde 14,5 milyon tona yakın bir üretime ulaştı sektörümüz. Ama tabii Türkiye'de de asıl ciddi büyüme 2001 ve sonrasında gerçekleşti. 2008'de 26,8 milyon tona ulaşan sıvı çelik üretimimiz ne yazık ki krizden ciddi şekilde etkilendi. Malum bizim sektörümüz o dönemde de hala olduğu gibi önemli şekilde ihracat gereksinimi duyan bir sektör. Tabii ihracat yapılan önemli pazarlarda, Orta Doğu, Avrupa gibi önemli pazarlarda, Amerika gibi pazarlarda ciddi sıkıntı ortaya çıkınca bu da tabii sektörümüze yansıdı. Belli bir gerileme oldu. Ama 2010 ve 2011 yılında tekrar özellikle tabii devreye giren yeni yatırımların da hareketlenmeyi sağlamasıyla birlikte üretim artışında önemli bir büyüme gördük. 2011 yılında 34,1 milyon tonluk bir üretim gerçekleştirmiş oldu Türkiye'de demir çelik sektörü. Bunun tabii artarak devam edeceğinden hiç şüphe yok. Yeni yatırımlar geliyor, kapasite kullanım oranları artıyor. Türkiye demir çelik sektörü hızla büyümeye devam ediyor. Büyümeden, üretim büyümesinden söz ediyoruz. Birazcık da karşılaştırmaya bakalım. Bu slaydımızda mavi ile gördükleriniz Çin'in her yıl için sıvı çelik üretimindeki büyüme oranları. Kırmızılar Türkiye'nin büyüme oranlarını gösteriyor. Yeşillerse Çin ve Türkiye dışındaki diğer ülkelerin.
Gördüğünüz gibi diğer ülkelerde, Çin ve Türkiye dışında geri kalan ülkelerde ara ara üretim büyümesinde gerileme, yani üretimin azalmasını görmek mümkün. Özellikle 2009 yılında çok ciddi bir gerileme var. Bu tabii Avrupa'da ve Amerika'da kapasite kullanım oranlarının önemli düşüşünden kaynaklanıyor. Türkiye'de ise kriz yıllarında, yani 1998'deki, tabii kriz yılları derken kendi krizlerimizden söz etmiyorum, ihracat pazarlarımızdaki krizlerden söz ediyorum. 1998'de Asya krizinin getirdiği ihracat kaybına bağlı bir düşüş var. 2008-2009, özellikle 2009 döneminde de global mali krizin Avrupa, Orta Doğu ve Amerika pazarlarına etki etmesi ve ihracat pazarlarının daralması sonucu ortaya çıkan bir gerileme var. Onun dışında bu 20 yıllık süreç içerisinde çok önemli bir büyüme görmek mümkün. Daha da önemlisi şu son birkaç yıl içerisinde, yani 2 yıl ve bu yılı da içine katarsak çok ciddi bir büyüme var sektörümüzde. 2010 yılında %15 oranında bir üretim büyümesi gerçekleşti. Tabii burada 2009 yılının baz etkisini de dikkate almak lazım. 2009 yılında ciddi bir gerileme olduğu için 2010 yılındaki birazcık daha gerçek büyümeyi daha fazla gösteriyor olabilir. Ama 2011'de gerçekleşen büyüme oranı %17 2010'a göre. Bu da artık hiç reddedilemeyecek bir çok önemli bir rakam. 2012'nin birinci çeyreğine baktığımızda ise %14 oranında bir büyüme görüyoruz çelik üretimimizde. Bu da tabii ki yeni yatırımların, kapasite kullanım oranlarının artmasının doğrudan bir sonucu. Aynı dönemde Çin'in büyümesine baktığımızda, yani 2012'nin birinci çeyreğinde Çin'in büyümesine baktığımızda sadece %2 rakamıyla karşılaşıyoruz. Türkiye ve Çin dışındaki diğer ülkelerin çelik üretimleri ise sadece %1 oranında büyümüş vaziyette. Tabii Çin'in bu seneki tüketim, Çin'in çelik tüketimiyle ilgili bu seneki beklentilerin çok iç açıcı olmadığını da burada vurgulamak lazım. Malum Dünya Çelik Birliği'nin son açıkladığı tahminlerine göre bu sene Çin'deki çelik tüketiminin %4 oranında gerilemesini bekliyorlar. Geçen seneye göre 648 milyon ton civarında gerçekleşmesini bekliyorlar. Tabii 648-650 milyon ton dile kolay. Ama tabii o gerilemede Çin'deki gerileme beklentisi de Çin'deki üretim artışını önüne bir set çekmiş oluyor. Türkiye'den devam ediyorum. Burada sıvı çelik üretimimizin uzun ve yassıya göre yönelik olarak, uzuna ve yassıya yönelik olarak nasıl geliştiğini görebiliyoruz. Az önce söylediğim gibi 2009'dan itibaren yassıya yönelik yatırımların birer birer devreye girmesiyle birlikte, aslında 2008'den itibaren ama etkilerini tabii 2009'da görüyoruz. Yassı çeliğe yönelik, yassı ürünlere yönelik sıvı çelik üretimimizde önemli bir artışla karşılaştık. Son geçtiğimiz yıl itibariyle uzuna yönelik sıvı çelik üretimimiz 24.4 milyon ton olarak gerçekleşirken yassıya yönelik üretimimizde neredeyse 10 milyon tona yaklaştı. 9.7 milyon ton olarak gerçekleşmiş oldu. Tabii uzun çelik ürünlerinde yıllardan beri ihracat zorunluluğumuz oldu. Üretim, tüketimimizin çok üzerinde üretim yaptığımız yine hepinizin malumu. Geçtiğimiz seneye baktığımızda üretim rakamımızın 22.9 milyon ton, tüketimimizin ise 13.7 milyon ton olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Bu aslında tabii Türkiye'de inşaat sektörü ekonominin de lokomotifi ciddi bir büyüme gösterdi son yıllarda. O sayede tüketimimiz de önemli ölçüde arttı. İhracat bağımlılığımız ciddi denilebilecek ölçüde azaldı ihracat zorunluluğumuz. 2008'de 13 milyon ton uzun ürün ihracatı gerçekleştirirken bu rakam 2010'da 10 milyon tonun altına indi. 9.2 milyon ton olarak gerçekleşti. 2011'de tabii biraz 10 milyon tonun gene üzerine çıktık. 10,5 milyon tonluk bir ihracat gerçekleştirdik. Ama yine de eskisine oranla biraz daha az bir zorunlulukla karşı karşıyayız. Yassı çelik tarafı tabii hepimiz için son derece ilginç, son derece heyecanlı gelişmeler var. Burada daha önce çok ciddi bir ithalat gereksinimimiz vardı. İhtiyacımız olan ürünlerin yaklaşık neredeyse %70'ini ithal etmek zorundaydık. Bu tabii devreye giren yeni yatırımların katkısıyla önemli ölçüde azalıyor. Bu 2007'de sadece 4.25 milyon tonluk bir üretime karşın 11.6 milyon tonluk bir tüketim gerçekleştirirken 2011'de tüketimimiz 13.2 milyon tona çıkmasına rağmen üretimimizin 9 milyon tonu bulmasıyla bu aradaki makas önemli oranda daralmış vaziyette. Önümüzdeki yıllarda da daha da daralacak ve beklentimiz tabii ki Türkiye'nin bir net ihracatçı konumuna gelmesi. İthalattan söz etmişken hemen ithalat rakamlarını da, ithalat rakamlarını demeyeyim ama ithalatın görüntüsüne de bir bakalım diyeyim. Tabii yassı biraz önce de söz ettiğim gibi Türkiye'de çelik ürünleri arasında ithalatı en yüksek olan ürün grubu. Burada kırmızıyla işaretlenmiş vaziyette. Evet. Tabii yassı ithalatımız 2007 yılında 8.64 milyon ton civarındayken miktar olarak 2011'de az önce söz ettiğim gibi yeni yatırımların devreye girmesiyle birlikte epeyce azaldı ve sadece 6.43 milyon ton civarına geriledi. Burada önemli bir gerilemeyi de yine slab ithalatında görebiliyoruz. 1 milyon ton civarında slab ithalatı yapan bir ülkeyken artık devreye giren kapasitelerle birlikte geçtiğimiz sene bu ithalatımız çok ciddi oranda azaldı. Yavaş yavaş da yok seviyesine iniyor. Türkiye'nin tabii en önemli ithalat kalemi aslında ham madde. Az önce çelik ürünlerinden bahsediyoruz. Çelik ürünleri arasında yassılar en önemli ithalat kalemi ama demir çelik sektöründe en büyük ithalat tabii ki ham maddelerde. Maalesef Türkiye'de yüksek fırınlı tesislerimizin ihtiyacı olan cevher ve kömür ya da ark ocaklı tesislerimizin ihtiyacı olan hurda bu ihtiyacı karşılayacak düzeyde arz edilmiyor sektöre. Bu da tabii bir ithalat zorunluluğu doğuruyor. Türkiye yine malumunuz dünyanın bir numaralı hurda ithalatçısı. Geçtiğimiz sene itibarıyla 20 milyon tonun da üzerine çıktı ithalatımız, 21,5 milyon tona yaklaştı. Bu sene daha da yüksek olacak. Önümüzdeki sene daha da yüksek olacak. Bu kaçınılmaz bir durum. Türkiye'deki hurda jenerasyonu da artıyor. Yerel hurda jenerasyonu da artıyor. Ama o işte geçtiğimiz senelerde %25 civarına ulaşmıştı. Birazcık daha artacak. Demir çelik sektörünün ihtiyacını karşılama oranı %25'in de üzerine çıkacak. Fakat daha uzun yıllar Türkiye hurda ithalatçısı olmak zorunda olacak. Cevher ve kömürde de yine yeterli madenlerimiz, yeterli kaynaklarımız olmadığı için bu ihtiyacımız da devam edecek. Burada tabii bir yeni yatırım olmadığı için bu ihtiyacımız birazcık daha sabit oranda devam edebilir. En azından istikrarlı olarak devam edecektir diye söylemek mümkün. Geçtiğimiz sene 6.6 milyon ton civarında cevher, 4 milyon tonun biraz üzerinde de kömür ithalatı gerçekleştirmiş olduk. İhracattan da kısaca söz etmek istiyorum. Biraz önce bahsetmiştim. Demir çelik sektöründe dünyanın bir numaralı inşaat demiri ihracatçısı Türkiye. Uzun ürünlerde çok önemli bir ihracat zorunluluğumuz var. Burada maviyle gördüğümüz bölüm, mavi gözüküyor değil mi? Evet. Maviyle gördüğümüz bölüm uzun ürünler. Az önce de söz ettiğim gibi 2008'de 13 milyon ton civarında uzun ürün ihracatı gerçekleştirmek durumunda olmuştuk. Piyasalar da tabii yardım ediyordu. Daha sonra piyasaların yardımı ciddi oranda azaldı. Ama bu arada iç piyasa yardım etmeye başladı. İnşaat sektörü sağ olsun. O sayede içerideki tüketimin artmasıyla birlikte ihracat zorunluluğumuz da azaldı. Ama tabii 2011 yılında yine 10,5 milyon tonluk bir uzun ürün ihracatı gerçekleştirmiş olduk. Bu şekilde ben bu giriş ısınma turunun sonuna gelmiş bulunuyorum. Sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum size.